Merhabalar. Bugün size menekşemizi yapraklardan nasıl çoğaltırız onu anlatacağım. Menekşe öncelikle arkadaşlar çok vefakar bir bitkidir. Çok güzel bir çiçektir. Ee, kışa dayanıklı, kara soğuğa da dayanıklı bir çiçektir. Yalnız menekşe hakkında bilmeniz gerekenler, menekşeyi çok derine ekmemeniz gerekiyor ve çok sulamamanız gerekiyor. Çok sularsanız ve çok derine ekerseniz yaşamıyorlar, ölüyorlar. Öncelikle bunu belirteyim. Ee, şu yan tarafından aldığım şu menekşe dalını, şu menekşe dalını şu yan taraftan aldım. Ve bunu e, ziraat marketlerden aldığım köklendirici tozuyla karıştırdığım normal bir suda bekletiyorum arkadaşlar. E, yaklaşık iki hafta içinde çok hızlı bir köklenme olacak ve e, saksıya alınmaya hazır hale gelecek. Şu an Kasım ayında olduğumuz için, e, Kasım ayına yaklaştığımız için ben bunu saksıya alsam da odadan dışarı çıkarmayacağım. Çünkü soğuk vurabilir. Çünkü daha tutunmamış bir e, fidan olacak. E, bunu böyle bekleterek e, iki hafta içinde köklenecek ve saksıya alabilirsiniz. Daha sonra bakın ben bunu da e, yapraktan köklendirmiştim ve bu hale geldiler. Biraz gübre döktüm. Şu anda da gayet iyi gidiyorlar. Bunda şu an sıkıntı yok. E, ve bunu da böyle e, köklendirici tozuyla karıştırdığınız suda bekleterek e, hızlıca köklendirip saksıya alabilirsiniz. Arkadaşlar köklendirici tozunuz yoksa eğer e, aldığınız dalı iki gün tarçınlı suda bekletip sonra daha sonra normal suya alırsanız yine köklenme olacaktır. Gerçi normal suda da köklenir ama biraz daha yavaş ve kökleri biraz daha az olur. Yine iyi bakarsanız onlar da tutunur. Normal suda köklendirirseniz eğer. Ee, daha sonra eğer ol, yapamıyorsanız aspirinli suda, aspirinle suyu karıştırıp yine tekrar bu yaprakları aspirin suda da köklendirebilirsiniz. Tarçın, aspirinli su, perlit veya köklendirici tozunun başlıca özellikleri arkadaşlar şu kırdığımız bölgedeki hücre bölünmesini hızlandırarak hızlıca kök salmasını sağlıyorlar. Normal suda bu biraz daha yavaş oluyor. İçindeki minerallerden ve sülfürik asitten e, kaynaklı olarak. Bilmeniz gerekenler bunlar. E, bakın burada da benim canlı örneğim. Yine yapraktan köklendirdiğim bir e, menekşemiz var. E, ön bilgileri ben size verdim arkadaşlar. Şimdi yapıp yapamamak size kalıyor. Deneyin. Emin olun, e, yeterli ısı koşullarını sağladığınız zaman, oda sıcaklığında yaptığınız zaman çok rahat köklenecektir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar, videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Tekrar yeni güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.